Çin'in yapay zeka stratejisi Amerika'nın stratejisinden biraz daha farklı. Çin yapay zeka sektörüne yatırım yaparken biraz daha ihtiyatlı yapıyor ve tabii bütçe olarak da Amerika'ya göre daha az bir bütçesi var. Ama bakıldığı zaman Silikon Vadisi yapay zeka teknolojilerinin geliştirilmesine milyarlarca dolar harcıyor. Çin ise daha fazla uygulamalara yöneliyor ve bunu yaparken de verimli yapay zeka modelleri üzerine gidiyor. Daha az para, daha az bütçe, enerji harcayarak, daha az çip harcayarak, daha verimli modeller üreterek ve daha fazla uygulamaya yöneldiğini görüyoruz. Mesela liselerde sınav kağıtlarını artık yapay zekanın değerlendirdiğini, çiftçilere ekim ya da döngü tavsiyesi verdiğini, yapay zeka hastanelerde doktorlara yardımcı olmaya başladı. Karanlık fabrikalarda robotlar yedi yirmi dört üretim yapmaya başladılar. Dolayısıyla daha uygulama odaklı, daha pragmatik olduğunu görüyoruz. Hemen Çin vizyonunda yapay zekayı hızlıca ekonomiye, eğitime, tarıma, üretime entegre ettiğini görüyoruz. Amerika'nın vizyonuna baktığımızda ise Amerika daha fazla yapay genel zeka peşinde ve bunun içine milyarlarca dolar harcıyor. OpenAI, Google, Meta gibi devler. Bunun içinde işte neye ulaşmak istiyorlar? İnsan zekasını aşabilecek modellere gitmek istiyorlar ve bu da tabii ki bir soğuk savaşa neden oluyor şu anda Amerika ile Çin arasında. Pekin'e baktığımızda sekiz buçuk milyar dolarlık bir ulusal fon girişimi var. Açık kaynak modellerini destekliyorlar. Böylelikle maliyeti düşürüyorlar ve küresel yayılımını da, şirketlerdeki yayılımını da kolaylaştırıyorlar.